Ya ben biraz açık saçık dedi. Müslüman ama dillerini bilmiyorlar. Açık saçık. E dedim onlar sosyeteyse ben de sosyeteyim yani. Yürü gidelim. Gittik maskelerimizi koyduk. Ee, sekiz katlı bir apartman. Baktık aşağıdaki arabalar Mercedes. Yani Allah vermiş onlara. Zile bastık. Ben tanımıyorum. Bir arkadaş meselesiyle gittim. Dediler ki hoca geldi, hoca geldi. Bizim orada adet. Kur'an-ı Kerim okurlar. Ölüye Kur'an okunmaz. Dua edilir. Ama adetlerden gereği ben e, orada niyetim o kimseleri Kur'an okumaktır. Bir tilavet, tilavet okuyorum ve bir iki e, söz söylüyorum orada. Girdik. Hoca geldi, hoca geldi. Baktık böyle kapıyı açanlar. Allah. Askıda yani şöyle subhanallah yani açık yerleri kapalı yerlerinden daha fazla. Girdik. Oturduk şöyle, oturmuşlar şöyle. Bizi görünce işte bir şal attılar böyle, oturdular böyle. Dedim ki Euzu billahi mineşşeytanirracim. Baktım böyle karşımda olmaz. E bu din. Dedim hacı abi. Anladı meseleyi. Kızım dedi içeri içeri içeriye. Kimisi mühendis, kimisi doktor. Bana böyle baktılar, şöyle baktılar ama kalktılar. Kalktılar şöyle içeri bir köşeye. Tilavetini yaptı. Ondan sonra anne baba haklarından bahsettim. Teyze ölmüştü, anneler ölmüştü. Dedim ki en son bacılarım. Tabii ki en son yani dedim ki bakınız benim Rabbim beni size gönderdi. Kardeşlerim yarın cennette annenize komşu olmak istemez misiniz? Böyle bakıyorlar tabii şöyle. Bakınız öldü. Şu an o teyze sizin duanıza muhtaçtır. Belki şu an cehennemde yani günahlarından dolayı yanabilir. Sizin duanıza ihtiyacı var ama bu şekilde Allah sizi istemiyor. Ne olur örtünün. Ne olur. Cennette annenize Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kavuşmak istiyorsanız ne olur İslam'a uygun bir şekilde örtünün dedim. Ve tabii ki velhamdülillahi rabbil alemin kalktık. Tam giderken dikkat edin buna iki bin T L şöyle cebime sokuşturdu. Şöyle ben hayatımda para almamışım. Bizim orada adet. Hocalara verirler. Ve alırlar. Adam arabası var, evi var, şu var. Alır. Caiz haramdır, almaz. Hocam ben mazot yakıyorum. Gitme o zaman. Bunu göze almıyorsan gitme o zaman. Olmaz.
Ya işte abi lütfen şu yok hocam alacaksın şu bu. Ben parayı sevmez miyim? Kim parayı sevmez? Parayı sevmeyen yok. Almadım. Dedi hacı abi oturalım bir şey. Tabii bakıyorlar böyle. Herkes ayağa kalktılar. Dedim bak elhamdülillah bir ev, iki ev, üç ev var elhamdülillah. Evim var, arabam var. İhtiyacım yok. Elhamdülillah. Ne olur başkalarına. Yani hocam diyor al sen muhtaçlar dedim yok. Sen istediğin kimseler. Bunu almayınca var ya adam şöyle bakıyor şöyle gözleri var ya şöyle aktı. Dedi hocam hakkını helal et. Kaç tane hoca geldi? Hep onlara verdik. Ve çok kişi parayla bu işi yapıyor. Sen nereden geldin? Böyle gülümsedi ve giderken oradaki bacımız dedi ki hocam lütfen durur musunuz? Bir dakika bekleyin. Baba diyor bu ağlıyor. Ağlıyor subhanallah. Baba diyor bu hocamızın bu iki bin T L'ye almayışı dininde samimi olduğunu inandım. Hocam beni yarın bu şekilde görmeyeceksin. Örtüneceğim hocam dedi. Ama ya Rabbi saçım böyle diken diken oldu. Bakın diyor ya işte. Hocam işte anlatma. Ya anlat. Bu şeytan vesvesidir. Anlat sen anlat. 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 Davet ettiler hocam yarın işte hanımı çoluk çocuğu getir şimdi birkaç gün bir yemek yiyelim. Tamam da ondan sonra gitmedim. Ne oldu bilmiyorum. Tanıştık işte mühendis o kızımız. Ama dinini öğrenmemiş.